Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan bir çöp konteynerına bilinçsiz bir kişinin yanan kömürleri atması sonucu yangın çıktı. Vatandaşlar itfaiye gelene kadar yangına hortumla müdahale ederek söndürmeye çalıştı.
Söndürürüz şimdi. Aç.
Alınan bilgilere göre Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan yeraltı çöp konteynerına bir vatandaş tarafından söndürülmeden yanan kömür kovası boşaltıldı. Cadde üzerinde devreye gezen trafik polisi dumanları görünce durumu itfaiye ekiplerine haber verdi.
Başını durmadın mı tavşaklıyorlar.
Çevrede bulunan esnaflar ise itfaiye ekipleri gelene kadar yakın olan çeşmeye taktıkları hortumla müdahale ederek söndürmeye çalıştı.
Bu bıçak gibi bir şey yok mu? Şunun ucunda
Esnaf yangını söndürmek için büyük uğraş verirken hortumun azizliğine uğradı.
sigara ihbarı.
Daha sonra gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü.